Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar seninle ilgili gerçek isteği, niyetine açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, öncelikle şöyle bir karıştıralım tabii ki. Bir kere daha şöyle karıştıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi bir kere bu kişi hava grubundan biri olabilir ama olmak zorunda değil. Şimdi bir kere kararlarını, hareketlerini belirlerken oldukça aa, oldukça hesaplı kitaplı ilerlediğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aranızda derin bir ruh eşi bağlantısı var ve bu ruh eşi bağlantısını açıkçası aklınızdaki kişi de çok yoğun bir şekilde hissediyor gibi. Ve gözü kulağı üstünüzde, bakın nasıl gözetliyor Kılıç Kraliçesi ve her an bir hamle yapması için doğru anı bekliyor olabilir. Nerede, ne zaman, nasıl, hangi hamleyi yapmasını belirlemeye, akıllıca taktikler geliştirmeye çalışıyor olabilir. İkinizin arasında yine arkadaşlar bir iki alfa karakterin çatışması ya da uzlaşamaması ya da birbirini anlamaması gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani şöyle düşünün, ikiniz de inatçısınız. İkiniz de e, aklı önce kullanıyorsunuz, e, duygularınız olduğu halde. İkiniz de hesaplı kitaplı yaklaşıyorsunuz. Ya da ikiniz de işte ne bileyim burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz. Böyle bir e, benzer enerjilerin zaman zaman hem birbirlerine çekimleri ama zaman zaman da çatışmasını da yine yaşıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama e, tekrar diyorum, bu kişi şu an için akıl, mantık ve strateji doğrultusunda ilerlemeye çalışan ve sizi ruh eşi olarak gören bir enerjide gibi arkadaşlar. Seni mi ortaya alalım? Seni ortaya alalım. Evet. Seninle ilgili gerçek niyeti, isteğini.
Her şey çok aniden gelişmiş olabilir arkadaşlar. Aniden birbirinize aşık olmak, aniden kiminiz ayrılmanız, aniden sizden hiç beklemediği bir tavırla karşılaşmak. Ve bu aniden olmamış olsa bile karşınızdaki kişi olaylar çok hızlı gelişiyor. Ee, ve hatta belki de kontrolden mi çıkıyor acaba diye bir duygu içerisinde olabilir. O yüzden de ben Kılıç Kralı'nı hep satranç oynayan birine benzetirim arkadaşlar. Onu da böyle haldır huldur oynamazsınız biliyorsunuz. Hamlenizi yüz kere düşünürsünüz. Şimdi bu meydana gelen hızlı değişimler her neyse ona ayak uydurabilmek adına özellikle taktiksel ilerlediğini söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Evet bakın. Anahtar, çözüm, strateji, çıkış yolu bunun arayışında arkadaşlar. Özellikle ortadaki tırnak içerisinde mevzu ve onunla ilgili meydana gelen hızlı değişimler. Ha bir dakika, hiç aşık olmayı planlamıyordum. Aa, kendimi aşık olarak buldum. Peki ne yapacağım? Hiç böyle bir planım yoktu. Ben önce kariyer yapacaktım mesela. Ya da biz ayrıldık. Niye oldu şimdi bu böyle? Ben şimdi bununla ilgili ne yapacağım? Dediği bir durumda sanki arkadaşlar. Burada tabii ki içgüdüleri arkadaşlar, içgüdüler, rüyalar, sezgiler, işte akıl, belki işte onlardan gelecek olan bir anahtar. Hepsinin ortasında bakın hızlı değişimler var. Bütün aklı vesaire kullanarak içgüdülerle vesaire hareket eden bir enerjisi var arkadaşlar. İçgüdülerden kastım burada şeyden bahsetmiyorum, tutkulardan bahsetmiyorum. Ani, yani o agresif e, duygulardan bahsetmiyorum insanın gaza getiren. Hani atıyorum bir rüya görürsünüz, ha demek burada bana bir mesaj var. Bunu akıllıca çözümlemeliyim. Sanki böyle bir enerjide arkadaşlar. Ya da bence kesin şöyle şöyle şöyle. Hani bunun gerçek olduğuna inanmak. Neyse artık. Tılsım şövalyesi. Yavaş ve temkinli ilerlemek istiyor arkadaşlar.
Bir şövalye daha çıkacağını biliyordum, biliyor musunuz? Ve iki şövalye bakın birbirine bakıyor. Beden dili olarak. Bu kişi şu an için siz bir kere romantik hisleri var. Ve gün sonunda sonuç itibariyle evet bu romantik hislerini size anlatmak, açıklamak, evet bunun eşliğinde ilerlemek istiyor. Fakat burada işte duygular ve gerçekçilik arasında bir tık gerçekçilik ağır basıyor gibi arkadaşlar. Temkin enerjisi. Çünkü biliyorsunuz kupa şövalyesi çok romantiktir. Böyle bir belki de aşkın gazına gelerek hareket edebilir. Ama tılsım şövalyesi geç olsun güç olmasın bakış açısındadır. Evet bir şeyler olsun, kalıcı olsun ama acele etmeyeyim bakış açısındadır. Dolayısıyla fazlasıyla evet bir şekilde ilerlemek isteyen ama temkin enerjisi o romantizme kapılma enerjisinden bir tık ağır basan bir hali var gibi arkadaşlar. Kılıç Kralı, Kılıç Kraliçesi, kort kartlardan ve iki tane şövalye de yan yana çıktı bakın. Burada biraz şimdi sosyal çevreden bir şekilde etkileniyor olabilir. Buradan neyi kastediyoruz? Senaryonuza göre değişir. Tabii ki akıl verenleri olabilir. Çevresindeki insanların yaşadığı ilişkilerle ilgili hayıflanmaları, çıkar, çıkarımları olabilir. Farklı gelenek, farklı kültürlerden geliyor olabilirsiniz. Ee, aynı iş yerindesinizdir. Ya şimdi ona duygularımı açarsam ve reddedilirsem iş yerinde de rezil olurum bakış açısıdır. Her şey bir şekilde ya da arkadaşlar diyordur ki şöyle yap, böyle yap. Bir şekilde sosyal çevreden doğrudan ya da dolaylı olarak etkileniyor gibi. Belki de aranızda akrabalık ilişkisi var. Burada o yüzden biraz temkinli olmak istiyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Belki farklı ülkeler, farklı şehirlerde yaşıyorsunuz bakın. Bunlardan etkileniyor sanki. Ha ya da kiminizin arasında yasak aşk var. Ve de, diyordur ki el alem ne der? Olur mu böyle şey? Bakın. Evet. Kafasında deli sorular. Zaten anahtarın altında da hemen merak soru işaretiyle çıktı. Akılda takılan meseleler var. E, sorgulamalar var sürekli kafasında. Hayatınızda biri olup olmadığını çok merak ediyor olabilir. Bununla ilgili yeterli bilgiye sahip olmayanlar olabilir arkadaşlar. Böyle bir sorgulaması var. Ya da birbirimize uyar mıyız acaba? Ya da ne bileyim işte onun ailesi beni ister mi acaba? Aynı şekilde mi acaba büyütüldük? Aile yapılarımız birbirine benziyor mu? Hayata bakış açımız birbirine benziyor mu? Her şekilde böyle bir sürekli sorgulayan bir hali var arkadaşlar.
Bir yenilenmek istiyor sizle. Yeni ya da yeniden bir ilişkiye başlamak istiyor. Değil mi? İşte çiçek açmak, tazelenmek, ilerlemek, bunları istiyor bu kişi arkadaşlar. Fakat dediğim gibi işte bu sorulardan kendini alamıyor gibi gözüküyor. Biraz egosal mevzular var belli ki. Sanki bakın gülün arkasından çaktırmadan bir gözetliyor. Ve burada da adamın kalp hizasına gelen yamalanmış bir yer var. Özellikle başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkiniz varsa yaşattıklarından dolayı, yaşananlardan dolayı, yürümemişlik, aradaki gerginlikler, bütün bunlardan dolayı tekrar karşınıza çıkmakla ilgili ego yapıyor olabilmekle birlikte hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa kalbinin kırılacağından, dımdızlak ortada kalkacağından korkuyor ve bu yüzden bunu ego yapıyor olabilir sevgili arkadaşlar. O yüzden tam anlamıyla kendisini şu an için göstermiyor olabilir. Bakalım. Değnek şövalyesi. Bu egosal mevzuların gazıyla çok çabuk gaza gelen biri olabilir bu kişi. Çok çabuk değişiyor olabilir fikirleri. Hatta bazen zaman zaman hırçınlaşanları da olabilir. Özellikle diyalog varsa aranızda arkadaşlar. Ama sizi kafaya takmış gibi gözüküyor bu kişi. O benim olmalı. O benimle konuşmalı. O benimle barışmalı. Beni affetmeli. Hatta belki de o bana gelmeli. Ama çok büyük bir tutku. Biz yani hani şey vardır ya, bu benim için gurur meselesi. Böyle bir kafaya takmış gibi gözüküyor. Yoğun duygular bakın arkadaşlar. Zannettiğinizden ya da gözlemlediğinizden çok daha fazla yoğun duygular olabilir. Bu bağı çok fazlasıyla hissediyor bu kişi sizinle ilgili. Uzaklaşma. Bakın benzer resimler. Adam arkasını dönmüş bir silüet var burada. Ve dedim ya kalp hizasına, hizasına yama var. Ve bakın sırt sırta. Şu anda evet bu kişinin size karşı yoğun duyguları olmasına rağmen egosal mevzulardan dolayı özellikle bir hani sanki sırtını dönmüş gibisiniz birbirinize şu anda. Ama orta yerde bakın duygular var.
Tam bir mistisizm var aranızda. Gizemli bir durum. Şöyle düşünün, iki kişi de birbirine karşı bir şey hissediyor ama birbirini çözemiyorlar. Birbirlerine sırtları dönük. Kafadan ne geçiyor, akıldan ne geçiyor belli değil. Olay nereye gidecek, nereye varacak bir gizemdir, almış başını gidiyor. Özellikle karşınızdaki kişi, dedim ya, gülün arkasından gözetliyor bakın. Gizemli. Aa, çok güzel ya. Yani bu kişi olumlu ve pozitif anlamda bir değişim ve dönüşümden geçmek istiyor sizinle arkadaşlar. Sadece bakışmakta kalan bir ilişki ise aslında bunu bir ilişkiye dönmesini bekliyor. Hele hele bitmiş bir ilişki ise, başlamadan da olsa kimileriniz, bir güneş doğmasını bekliyor sanki bu ilişkiyle ilgili bir iyileşme, daha güçlü ayağa kalkma, dirilme, yeniliğe doğru gitme, yani ilerleme. Bunu istiyor bu kişi arkadaşlar. Bittiniz mi? Bitmiş olmasını istemiyor aslında. Evet. Bakar mısınız? İnançta bakın, kuvvetli bir şekilde bu ilişkinin olabileceğine ya da düzelebileceğine olan inancını, umudunu kaybetmemek ve sizinle pozitif bir duruma doğru ilerlemek, iyileşmek, aranızda sıcaklık olması, ne bileyim buzların erimesi, aslında mistik enerjilerin, gizemli enerjilerin güneşle birlikte açığa çıkması. Hani ben sana karşı bunu hissediyorum. Aa, ben de sana karşı bunu hissediyorum. Bunların konuşulduğu, her şeyden önemlisi ama güzel bir şeylerin olabileceğine dair inanmak, umut, umutlanmak ve bu umudun boşa çıkmaması. Bunu istiyor bu kişi arkadaşlar. Tabii ki unutmayın, bunlar bizim açılımızda, bizim önümüze çıkan kartlar arkadaşlar. Evet, bakın görüyor musunuz? Aşk. Bu aşkı istiyor bu kişi arkadaşlar. Bu aşka inanmak istiyor. Bu aşka inançlarının da karşılığını pozitif bir şekilde almak istiyor. Yani boşuna umutlanmadığı, evet çok güzel paylaşımlar içerisinde olabildiğiniz bir durum içerisinde olmak istiyor arkadaşlar.
Tatlı sert, acı tatlı diye de çevirebiliriz bunu. Şöyle düşünün, yasak aşk mı var? Ona rağmen istiyor. Kavgalarınız, küslükleriniz mi var? Ona rağmen istiyor. Egosu mu incindi? Ona rağmen istiyor. Belki de bir araya geldiğiniz zaman yürütemiyor musunuz? Ona rağmen. Ya da ayrı dünyaların insanı mısınız? Hiç başlamadıysa da ona rağmen. Bu ilişkide onun gözünden acısı da var, tatlısı da var arkadaşlar. Ve bu ilişkiyi her şeyle istiyor sanki bu kişi. Öyle bir enerji. Bakın bu duygular ve istek kısmı, akıl, mantık çok daha farklı şeyler söyleyebilir. Ama içi bu kişinin bu durumu olduğu gibi karşılayabilmek ve onu sanki yaşayabilmek istiyor gibi. Kupa yaveri. Yoğun, romantik duygular sizi düşünüp düşünüp hülyalara dalıyor olabilir arkadaşlar. Kılıç yaveri. Hayranlıkla sizi izliyor sanki. Kılıç yaveri zaten kendi içerisinde öğrenmek ve stoklamaktır biliyorsunuz. Ve bakın kupa yaverindeki kız da fincandaki balığa nasıl bakıyor arkadaşlar. Bu kişi sizi keşfetmek istiyor sanki, yaşamak istiyor, hayalinizi kuruyor, gözetliyor eğer böyle bir imkanı varsa. Ya da işte aynı ortamda bulunuyor musunuz? Uzaktan size hayranlıkla bakıyor. Merak ediyor sizi. Geçmişiniz olsa bile şu anda acaba ona karşı bir şey hissediyor musunuz? Geçmiş ortak resimleriniz varsa onlara bakıyor olabilir. Evet. Konfor alanından evet çıkmıyor. Değil mi? Oturmuş bakın size bakıyor. Oturmuş sizi stokluyor. Böyle bir enerjide. Konfor alanından çıkıp bunu bir olgun bir enerjiyle, belki işte atıyorum bir tık daha olgunu şövalye, böyle bir enerjiyle evet gelmiyor ama konfor alanında, güvenli alanda kalarak sizi düşlüyor ve takip ediyor gibi arkadaşlar. Burada ama bakın rahatlık arayışı, ikisi de yaver, ikisi de ergen enerjiler. Yaşı, deneyimi ne olursa olsun orayı karıştırmayın. Güzel hisler ama bu hislerle ilgili olgun bir tavır sergileme konusunda evet konfor alanından çıkmayan bir belki biraz çocukça, çocuksu e, enerjileri olan bir hali var arkadaşlar. Çünkü burada bilinçaltındaki korkular devreye giriyor olabilir. Sizi düşünüp düşünüp geceleri uyuyamadığı anlar da olabilir bu arada. Uykusuz geceler geçiriyor olabilir. Ama bu belirsizlik, bu gizem, bu mistisizm bu kişinin konfor alanında, çünkü sonucunun nereye gideceğini bilememek vesaire, konfor alanında kalıp dediğim gibi sizi gözetlemesini daha çok sağlıyor gibi.
Gelgiti var. Bakın ay kartı korkulardır. Ama bir yandan da duygular var. Bir yandan merak var. Şu an için dengesini bulmakta, objektif yaklaşabilmekte, tırnak içerisinde tarafsız yaklaşabilmekte zorluk yaşıyor. Ay kartı ile birlikte gelgitler ve korkular yaşıyor arkadaşlar. Ay. Kupa üçlüsü. Tılsım dörtlüsü. Şimdi bakalım, bunu bir kart seçelim. Evet bakın. Sizinle bakın arkadaşlar. Birleşmek istiyor bu kişi. Bir kutlama enerjisinde olmak istiyor ama planlı programlı. O yüzden o çitin arkasından kolay kolay çıkmıyor. O yüzden bakın kalbinin kilidini, anahtarlarını kolay kolay açmıyor. O yüzden ketum enerjisini kolay kolay bozmuyor. Bunu istiyor ama buraya giden yol planlı olmalı. Hemen çitin arkasına çıkmamalıyım diyor sevgili arkadaşlar. Kararlarını acele etmeden plan program çerçevesinde vermeli. Evet, sizinle yarın öbür gün tırnak içerisinde yüzleşmeli ama şu an değil, planlı hareket etmeli. Bir gün karşınıza gelip sizinle bir yüzleşmek istiyor bu kişi. Özürse özür, çıkma teklifi ise çıkma teklifi. Ama planlı. Bu süre zarfında edilgen pozisyonda olup, katılımcı olmayıp, bir şekilde atıyorum işte, e, sosyal medyadan sizi takip etmek, sizi gözlemlemek, aynı ortamda bulunma durumunuz varsa sizden gelecek olan o enerjiye açık olmak, oradan yayılan dalgalar, hmm, burada şöyle davrandı ya da bunu paylaşmış, şunu mu demek istedi acaba dediği sizden yayılan bir enerjiye göre planlı ve programlı hareket etmek isteyen ve dediğim gibi şu süre zarfında sizi sadece stoklama modunda kalmak isteyen, izleyici bir pozisyonda kalmak isteyen bir hali var yüzleşmeden önce sevgili arkadaşlar. Çitin arkasından izliyor. Şunu da şöyle düşünebilirsiniz. Oturmuş evinde koltukta atıyorum sosyal medyanıza bakıyor ya da en azından bulmaya çalışıyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.